Günaydın arkadaşlar. İsmim Selman Aydın. İlaç mümessili olarak çalışıyorum biliyorsunuz. Şu anda sabah saat sekizi on yedi geçiyor ve çalışma programım içerisinde hareketle üniteme doğru gidiyorum. Bir miktar yolum var. Bu yol içerisinde de sizlerle sohbet edeyim istedim. Yaklaşık bir on on beş dakikada bu e, kamerayı vesairesi ayarlamakla geçti. E, bugünkü konu olarak da şöyle, e, ne yapalım? E, bir günümüzden bahsedelim istedim. İlaç mümessilinin bir günü nasıl oluyor diye. Şimdi e, bugün kafama göre kalkıp gitmedim. Yani öncelikle her ilaç mümessilinin bir çalışma programı var. Hangi firmada olursa olsun bu programı yapıyor. Bu program içerisinde e, firmalardan firmalara değişmekle beraber hastane, üniversite, sağlık, A S M veya acil gibi farklı e, hekimlerin bulunduğu üniteler var. Ben kendi programımdan bahsedeyim. Ben uzman hekim ağırlıklı çalışıyorum. Nöroloji ve enfeksiyon hastalıkları çalışıyorum. Onun için buna ait bir programım var. Şimdi bu programı daha öncesinden belirledik. Yani bir aylık bir programımızı firmaların çeşitli şablonları var veya uygulamaları var. Bu uygulamalar üzerinde kendiniz e, uygulanabilir bir şekilde programınızı zaten belirliyorsunuz. Program içeriğinden kasıt nedir? İşte ben Samsun'da ikamet ediyorum. Samsun'un e, işte e, neresi var? Amasya tarafına doğru gidiyorum şu anda. Merzifon, Vezirköprü, Amasya e, güzergahı bana ait, Havza dahil. E, onun dışında Samsun'un ilçeleri var. E, işte Ordu, Fatsa tarafları var. Buna ilişkin ne yapıyorsunuz? Kendiniz e, işte pazartesi günü işte Samsun'da şu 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 ünitelere gideyim. Pazartesi haftanın ilk günü. E, ona göre de potansiyeline göre veya gitmek istediğiniz ünitedeki hekimin serişesine göre bir program belirliyorsunuz. Bu program başlangıçta zaten büyük bir olasılıkla yöneticilerinizle falan belirlersiniz. Hani ben kendi programımı kendim oluşturdum. Ya bu şekilde bir program yaptıktan sonra işte e, hekim kaçta polikliniğe girer? İşte Samsun için mesela saat dokuz gibi hekim poliklinikte olur ki dokuzdan önce orada olmaya çalışıyorum normal şartlar altında. E, dokuzdan önce polikliniğe girmeden en azından hani eğitimlerde de öğrendiğiniz gibi on beş yirmi dakika önce orada olsanız yeter. Bazen hekimler erken, erken gelebiliyorlar. E şimdi yapmanız gereken nedir? Kısa sunumlarımız vardı biliyorsunuz. Uzun sunumlarımız vardı. İşte poliklinik ortamında olan sunumlarımız vardı. E şimdi ne yapıyorum? Sabahleyin polikliniğe girerken zaten hasta yoğunluğu da çok fazla oluyor. Hastalar bekliyorlar. Sekreterler onu bekletebiliyorlar. Hekimler bazen geç geliyor, stresli olabiliyorlar.
E bu tarz durumlarda işte e, kısa sunumlara ilişkin sadece ilacımızı, pozolojisini, e, endikasyonunu hatırlatacak şekilde, hekimin vaktine uygun bir şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz. Şimdi benim e, güzergahımda işte buna ilişkin bir Samsun programı yok. Bugün dediğim gibi Havza Vezirköprü tarafına gideceğim. Bugünkü programımda bu sabah kalktım. Ee, yine aynı kıyafete denk geldi ama öyle <laughs> söyleyelim. Hani bir önceki videoda da bu kıyafet vardı. Hazırlandım, tıraşımız olduk. Hani sakalımızın bir kısmı duruyor ama e, hekimlerim de beni böyle tanıyorlar, biliyorlar zaten. Şimdi güzergahıma doğru, yani hekimin e, polikliniğe doğru gidiyorum. E şimdi ben uzun süredir çalıştığım için hekimlerimin e, birçoğunu poliklinik arasında, hasta arasında da ziyaret edebiliyorum. Bir de bu var ama sizlerin yapması gereken, şimdi ilk ünitemiz neresi? Havza Devlet Hastanesi'ne gideceğim e, kendim. Havza Devlet Hastanesi'ndeki hekimimizle çalışacağız. Sonrasında çıkışında hekime ne çalışacağız? Bir önceki ziyaretimize ilişkin bilgilerimiz varsa, e, herhangi bir şey konuştuysanız, e, sizden ürünle alakalı bir şeyler istemişse onlar. Onun dışında zaten ben, benim hani şu andaki rutin, e, şimdi geçen ziyaretimde polikliniğinde yoktu. E, ben de çalışmamı zaten telefonla yapmak zorunda kalmıştım. O da gelememişti. Bu ziyaretimde en azından bir on on beş dakikalık bir süre geçirmeyi planlıyorum. Vaktinin müsait olduğunu düşünüyorum. Ona göre bir program yaptım çünkü. Ee, bir e, hem ürününden bahsetmek hem sohbet etmek, birazcık da özeline girmek amacım. Ee, oradaki hekimi ziyaret ettikten sonra zaten e, hemen hastane karşısında bir tane eczanesi var. İlçe olması da hastanenin dışarıda olmasından kaynaklı. Oradan hekimin reçetesine ilişkin, e, yani e, var mı farklı, hani biz çalışıyoruz ama rakiplerimiz de var. Farklı e, reçete mi kullanıyor, o endikasyonda farklı bir ürün mü kullanıyor, yoksa benim ürünümü tercih ediyor mu etmiyor mu? Çünkü hekimler size yazdığını, reçete ettiğini falan söyleyecekler. Sizlerin bunun en iyi teyidi tabii ki bir I M S denilen bir veri alıyoruz. Firmalar bize, firma çalıştığımız firmalar bunu sağlıyor. Bizim takibimizi de yapmak mahiyetinde ama bir de işin eczane tarafı var. Eczaneye gittiğinizde zaten hani ilk ziyaretinizde olmasa bile bir süre sonrasında işte reçetenizi sorduğunuzda çıkıyor mu çıkmıyor mu diye yazıp yazmadığını size söyler. Hekimle de bunu karşılaştırdığınızda bir şekilde teyit etmiş olursunuz. Ben hekim yazıyorum der, yazmayabilir. Hekim o çok yazıyorum filan der size, hani e, ama gidersiniz bakarsınız ki bir iki kutu ancak reçete gelmiştir gibi. Yani bunu da analiz ettikten sonra programdaki diğer üniteme geçeceğim. O da diğer ünitem Amasya Devlet Hastanesi.
İşte aradaki yol sürecini de dahil ederek Amasya Devlet Hastanesi'ne gideceğim. Orada da on bir buçuk sularında orada olmam yeterli olacaktır. Çünkü on ikiye kadar bir süre var. Bu süre içerisinde çalıştığım branş sayısına bağlı olarak değişiyor. Sizler farklı birçok branş çalışıyorsanız daha erken orada olmanız gerekir tabii ki. Hani ben oraya geçeceğim. Orada hekimlerime ziyaretimi götüreceğim. Eğer müsaitlerse, özellikle yeni bir hekimim geldi. Onunla eğer programda müsaitse, geçen hafta konuşmuştuk. Bir yemek programı yapmayı planlıyorum. Eğer müsaitse bir yemeğe çıkarız diye planlama yapıyorum. Tabii orada da ziyaretlerimi gerçekleştirdikten sonra eğer öğle yemeği için programda hekimimle, onun da programı uyuyorsa yemek yiyebilirsem yemeğimi o şekilde yiyeceğim. Öğleden sonrasında yine orada eczanelerimiz var. Çalıştığımız branş sayısına göre oradan eczane kontrolü yapabiliriz. Bazı firmalarda satış aktiviteleri olur. Yani hani bir mümessilin günlüğü olarak bahsettiğimiz için kendi özelimden çıkarak söylüyorum. Çalıştığınız ürünlerde bazen mal fazlası dediğimiz e, durumlar söz konusu olabilir. Onun için bunun için de eczane biraz daha e, fazla önem arz ediyor. Sadece reçete takibi değil, eczanenin rafına ürün bulundurmak noktasında veya kampanyalı ürünlerinizden ona bilgi vermek noktasında da e, üzerinize bazı görevler düşüyor. Bu görevi tamamlamak mahiyetinde kampanyanız vesaireniz varsa görmeniz gereken eczaneleri de ziyaret ediyorsunuz. Öğleden sonraki programınızda yine aynı bu şekilde e, hekim, hekim ziyaretlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Eczane ziyaretlerini gerçekleştiriyorsunuz. E, sonuç itibariyle tabii bu ziyaretlerimizi gerçekleştirirken e, şimdi öncesinden broşürlerimiz vardı. Şu anda artık e, birçok firma tablet kullanıyor. Tablet üzerinden ziyaret gerçekleştirmenizi istiyor. Firmanız sizden nasıl istiyorsa, yani sunum olur, promosyon malzemesi olur, kalem olur, kağıt olur, bunları daha hekime çalışmanız esnasında e, takdim edebiliyorsunuz. Çalışma şekilleri dediğim gibi hekimin durumuna göre, saatine göre, vaktine göre fark ediyor. E, işte hasta arasında geçip de yani e, dört beş dakika sohbet etmek e, hem hasta nezdinde hoş bir durum değil. E, çünkü o üniteye sürekli geleceksiniz, gideceksiniz. Hem hekim nezdinde hoş bir şey değil, onun hastaları vaktinden çalmış oluyorsunuz. Olabildiğince kısa bir şekilde e, bu durumu zaten analiz etmek bizlerin görevi. E, hekimi e, uzun süredir çalışacağımız bir hekim olduğunu düşünürsek, yani bunu bugün belki bir on on beş saniye görüşeceksiniz ama bir günde geçeceksiniz, komple bir öğle arasını onunla geçireceksiniz, ürününüzden bahsedeceksiniz veya farklı bir sunum gerçekleştireceksiniz. O sunum esnasında dört beş dakikalık bir ürün sohbeti gerçekleştirebileceksiniz. Onun özel vaktinden ayırmasını sağlarsanız sizler için daha iyi olur. Hani bunu günlük bir olay olarak da düşünmeyin. Bu çünkü e, nasıl söyleyeyim, zincirin halkaları gibi kademe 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 e, birbirinize bağlanacaksınız. E, uzun süreli bir işbirliğinden bahsediyorum. Öğleden sonraki programımızda yine aynen bu şekilde. Bazı firmalarda dediğim gibi ürünlerin e, reçete potansiyeli daha yüksek olabilir. Akut dediğimiz hani poliklinik ortamında daha fazla yazılacak ürünler olabilir. Veya işte nasıl söyleyeyim, bir non-steroid antiinflamatuar dediğimiz veya analjezik antiinflamatuar dediğimiz ağrı kesici tarzında ürünler çalışıyor olabilirsiniz. Şimdi hastanelerin acil e, kısımları var. Buraları ziyaret götürebilirsiniz. Ama ben kendi programım dahilinde ziyaretlerimi bu şekilde gerçekleştireceğim. Hekimler genelde ünitelerden saat dört gibi çıkarlar. Yani bu onun için saat üç buçuk dört arası da özellikle e, bu tarz ünitelere gidiyorum. dörtten sonrasında birazcık daha özel hastane ağırlıklı oluyor çalışmalarım. Özel hastanede de hekimlerimiz var biliyorsunuz. Oradaki hekimlerimizi ziyaret ediyorum. E, sonrasında eczanelerimizi ziyaret ediyorum. İşte atıyorum seyahattesiniz, benim seyahat değil, e, acil vesairesi de çalışıyorsanız, e, şimdi gittiniz, e, bulunduğunuz işte Amasya'da ikamet edecek olsam veya farklı bir firmada farklı bir ürünü çalışıyor olsam, e, akşam otele gitmeden önce en azından bir nöbetçi eczane ziyareti yapıp e, acildeki hekimlere çalışıp ondan sonra giderim. Yani buradaki amaç nedir? Şimdi reçeteniz ne? İşte biraz önceki bahsettiğim gibi ağrı kesici, hani sizlerin anlayacağı deyimle veya çalışan arkadaşlarım da varsa işte non-steroid antiinflamatuar grubu, analjezik antiinflamatuar grubu ürünleriniz var. Kas gevşetici ürünleriniz var. Bunlar acil veya işte nasıl söyleyeyim e, mide ilaçlarınız var ve benzeri gibi ürünleriniz var. Akut dediğimiz birazcık daha acillerde tercih edilebilecek ürünleriniz var. İşte bileğini burkmuş bir hasta nereye gider? Acile gider. Abi bileğim burkuldu, kırıldı mı vesaire diye. Şimdi bu saatlerde poliklinik açık olmadığı için devlet hastanelerinin veya özel hastanelerin acil servisine giderler. Onun için e, öncelikle bu tarz bir ürün çalışıyorsanız benim sizlerden tavsiyem hani özellikle deplasman dediğimiz işte perifer dediğimiz seyahatte bulunduğunuz bir bölgede ise e, mesai sonrasında bir e, acil ziyareti gerçekleştirip sonrasında da nöbetçi eczaneye giderek hani ne çalıştınız? A ilacını çalıştınız. E, acilde iki tane ya da üç tane hekim vardı. Onları ziyaretini götürdünüz. Ben bu ürünü çalışıyorum dediniz. İşte bu akşam gelirse tercih edersiniz ve benzeri gibi. Yani hani bunu söylemeyebilirsiniz. Durumunuza göre bağlı, bağlı olarak değişir. Uzun süre çalışan kişiler zaten hekim gördüğünde onu o ürünüyle tanır, bilir. Onu çalıştıktan sonra bir eczane ziyareti gerçekleştirirsiniz. Amaç da burada nöbetçi eczanedir zaten mesai bitiminde olduğu için. Nöbetçi eczane dersiniz ki ben acile ziyaret ettim. Şu şu, şu ürünlerimi çalıştım. Bilginiz olsun, bu akşam bu ürünlerden reçete olarak gelebilir. Elinizde bulunsun dersiniz. E, günü bu şekilde tamamlarsınız.
Yani normal bir mümessilin e, günü budur. Ha, mesai kavramına gelince de birçok arkadaşım bunu da soruyor. E şimdi doktorlar ne zaman çalışıyorsa biz o zaman çalışıyoruz arkadaşlar. Yani e, mesai saatleri bir devlet memuru düşüncesinde hareket ederseniz, işte ben sabah sekizde kalktım, ben geç saat işte sekiz buçuk dokuz arası ünitemde olmaya çalışıyorum. Ünitemde olduktan sonra hani biraz home, home office dediğimiz tarzda çalışıyoruz. Serbest çalışıyoruz. Bağlı bir yerde değiliz sonuç itibariyle. Herkesin aracında altı var ve gerçekleştirmek zorunda olduğu bir programları var. Bu programları da dediğim gibi sizler de belirleyebiliyorsunuz ama başlangıçta genelde yöneticilerinizle belirlersiniz veya eğer bu konuda hani algınız kuvvetliyse kendiniz de belirleyebilirsiniz. Bu şekilde mümessilin bir günü genellikle bu, bu şekildedir. Hafta sonları tatildir. Ee, işte resmi tatil tatildir. Hekime tatil olduğu zaman size de tatildir. Mesai kavramı da bu şekilde. Sabah sekiz, akşam beş. Ee, hani çok çalıştınız, eczane ziyaretleriniz falan vardı. Eczaneler kapanana kadar, eczaneler kapandıktan sonra bir acil kalır. Ee, bu da firma çalışanının çalıştığı ürün grubuna göre değişir. Ama genel olarak baktığımızda normal mesai saatleri içerisinde çalışıyoruz arkadaşlar. Mümessilin bir günü dediğimiz hikaye bu. Ee, yani ne iş yapar? İşte bu işi yapar. Çalıştığın firmanın size vermiş olduğu ürünlerin tanıtım ve pazarlamasını hekim nezdinde ee, ve eczane nezdinde tanıtımını yapmak gün içerisinde. Yani az çok bir fikriniz olmuştur diye tahmin ediyorum. Ee, Sürçülisan ettikse affola. Yani yolda spontan aklıma gelenler bunlar. Hani birçok detayı da olabilir. Eğer sorularınız varsa konu hakkında alt tarafa e, yorumlar kısmında soru şeklinde iletirseniz e, yardımcı olmaya, cevap vermeye çalışırım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.